Ellerinden Anadolu'ya. Ben Canan Özdemir, Sivaslıyım ve milli mücadelemizin ilk kıvılcımlarının atıldığı Kongre şehri Sivas'ta öğretmen olarak görev yapmaktayım. Çocukluğum Sivas'ın tarihi alanında geçti. Türk medeniyetinin gözde eserlerinden Çifte Minareli Medrese, Şifaiye Medresesi, Kale Cami ve Buruciye Medresesi'nin bulunduğu Açık Hava Müzesi çocukluğumuzda bizim oyun alanlarımızdı. Oyunlar oynarken hayran kaldığımız bu eserlere de zarar vermemeye gayret ederdik. Bu eserler bizde tarih sevgisini artırdığı gibi memleketimizin her köşesini de görme arzusunu tetikledi. Çocuklukta en büyük hayalim dünyayı gezmek ve arkeolog olmaktı. Arkeolog olamadım ama Türk kültürüne ve tarihine önem veren babamın teşvikiyle başta Sivas'ımızın her köşesini ve Anadolu'nun onlarca şehrini gezdim. Fotoğraflar çektim, gezerek gördüklerimi ve ge- gezi hatıralarımı yazıya aktardım. Yazı ve fotoğrafları zaman zaman sosyal medya üzerinden dostlarımla paylaşmayı da ihmal etmedim. Dostlarımızın teşvikleri ve öğretmenlik mesleğinin verdiği bilgiyi paylaşma duygusu ile de amatör ruhla çektiğim bu fotoğrafları ve gezi yazılarımı Sivas Ellerinden Anadolu'ya adı ile kitaplaştırmaya karar verdim. Eserin birinci bölümünde Sivas'ımızı tanıtmayı temel hedef olarak seçtim. Her tarafını gezdiğim güzel Sivas'ımızın tarihi, kültürel ve turistik değerlerini fotoğrafla anlatmaya gayret ettim. Sivas tarihi, tabiatı ve taşıdığı kültürel değerleriyle anlatılmakla bitmez bir güzelliğe sahip müstesna bir medeniyet şehridir. Sivas'ı gezmek yetmez, Sivas'ı yaşamak gerek. Eserin diğer bölümlerinde Türkiye'nin değişik yirmi şehri ile Azerbaycan, Nahçıvan, İran, Gürcistan ve Balkanlara yaptığımız birkaç günlük gezilerde çektiğim fotoğraf ve gözlemlerime dayalı yazılarım da yer almaktadır. Özellikle yurt dışı gezilerimde Türk kültür ve medeniyetinin ihtişamına şahit oldum. Eserimin bir bölümünde Türk İslam aleminin kutsal beldeleri Mekke, Medine ve Kudüs'e yaptığım ziyaretimde çektiğim fotoğraflar ışığında bu beldeleri anlatmaya çalıştım. Sivas Ellerinden Anadolu'ya eserimin son bölümünde gezdiğim yörelere ait fotoğraflara yer verdim. Umarım bu eseri beğeniyle okursunuz. Değerli dostlarım, hepimiz biliyoruz ki dünya avucumuzun içine alabileceğimiz kadar küçüktür. Daha çok gezilecek, görülecek yerler var. Hala gezmeye, gözlemlemeye ve güzel kareler çekmeye devam ediyorum. Saygılar sunuyorum.